Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızları Tuğçe Tayfur, sevgilisi Burak Kalfa ile evlilik yolunda ilk adımı attı. Necla Nazır kayınvalide oluyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızları Tuğçe Tayfur geçtiğimiz günlerde sevgilisi Burak Kalfa'dan evlenme teklifi almıştı. Çift dün akşam aile arasında gerçekleşen sade bir tören ile nişanlandı. Tuğçe Tayfur nişan fotoğraflarını da Instagram hesabından paylaştı. Aile bireylerinin yer aldığı karelerde Ferdi Tayfur'un olmaması dikkatlerden kaçmadı. Tuğçe Tayfur 2009-2010 arasında Tolga Ertuğrul ile 2012-2019 arasında ise Taner Şafak ile evlilik yaşamıştı. Tayfur'un Şafak ile beraberliğinden bir oğlu dünyaya gelmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.